BAŞKAN MİRZA'NIN KAYINPEDERİ MUSTAFA CANBAZ son yolculuğuna uğurlandı. Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza'nın kayınpederi Mustafa Canbaz tedavi gördüğü Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Servisi'nde hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi dün öğle namazına mütakip Bandırma Haydar Çavuş Camii'nden kaldırılarak şehir mezarlığında toprağa verildi. Cenaze törenine Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanı Erden Köybaşı, Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, C H P Bandırma İlçe Örgütü Başkanı Mehmet Atak, Bandırma Belediye Başkan Yardımcıları Cemal Adıgüzel ve Niyazi Yeloğlu, önceki dönem Bandırma Belediye Başkanı Tolga Tosun, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Boz, Bandırma Emniyet Müdürü Mesut Demirtaş, Belediye Meclis Üyeleri, belediye çalışanları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Başkan Mirza ve ailesi taziyelerini ileten sevenlerine teşekkür etti. Cenazeye katılamayan pek çok kişi de çelenk göndererek başsağlığı dileklerinde bulundu. Mustafa Canbaz şehir mezarlığında dualarla defnedildi.
Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Qulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah. Cenab-ı Hak ayeti celilede her nefis ölümü tadacaktır, sonunda bana döneceksiniz buyuruyor. Hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için, hesaba çekmek için ölüm ve hayatı yarattık buyuruyor. Kıymetli abimiz bu dünyadaki serüvenini tamamladı. Rabbine dönüyor hesap için. Ve bize de giderken nasihat ediyor. Ey kardeşlerim, ben de sizin gibi dün yaşıyordum, sizin gibi yiyip içiyordum. Ama bugün bu tabutun içerisine girdim. Ben görevimi yaptım. Siz de bu tabutun içerisine gireceksiniz. Şanslısınız. Ben tamam işi bitirdim ama siz şanslısınız. İbadetlerinizi aksatmayın. Allah'ın emrine uyun, hayat yaşayın. Çünkü dünya ölümlüdür. Hesap gerçektir. Bu dünyada tarafımızda, etrafımızda arkadaşlarımız, darımızdan yetişen, derdimizi paylaşan arkadaşlarımız olur ama ahirette Allah'ın huzurunda tek yoldaşımız ibadetlerimiz olacak. İbadetlerinizi aman aman aksatmayın, sağlam ibadetlerle gidin diye abimiz bize şu anda nasihat ediyor.
Rabbim abimize rahmetiyle muamele eylesin. Geride bırakmış olduğu yakınlarına sabırlar, sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, abimize dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Buyurun.